Arkadaşlar, Zeytinburnu'nun güzel insanları, bir haksızlık daha yapılıyor. Bir haksızlık ki şu içerisinde bulunduğumuz Zeytinburnu Stadı hemen yan tarafta bulunan Ermeni Vakfı'na torba yasayla devredildiğini siz basın mensuplarından öğrenmiş bulunmaktayız. Zeytinburnu Gökalp Mahallesi 394 hafta içerisinde bulunan bu 42 bin metrekare alanın Zeytinburnu halkına kazandıran zamanın belediye başkanı Sayın Muzaffer Çavuşoğlu ve arkadaşlarına bu stadın içerisinde şöyle harabeye döndürülmüş, çürümeye bırakılmış şu stadın içerisinde teşekkür ediyorum. Stadı yapan eski belediye başkanı Sayın Hasan Yılmaz'a teşekkür ediyorum. Vergileriyle bu yerin kamulaştırmasına sebep olan, bedelini ödeyen Zeytinburnu'nun gül yüzlü, güler yüzlü, Yusuf yüzlü, Yavuz yürekli, Eyüp sabırlı Zeytinburnu'nun değerli insanlarına huzurda teşekkür ediyorum. İmar planlarında stad olan bu alanı hiçbir güç başka amaçla kullanamaz. Zeytinburnu halkı buranın parasını vermiş, burası kamulaştırılmıştır. Gelecekte bu statta Zeytinburnu Spor bizlerle birlikte eski ihtişamlı günlerine yeniden dönecektir. Buranın farklı amaçlarla kullanılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Hukuk sınırları içerisinde sonuna kadar mücadele etmeye azmettik, karar verdik. Vatandaşlarımızın problemlerini yakından takip ediyoruz ve takip etmeye devam edeceğiz. Birileri her dönemde Zeytinburnu Stadını çağdaş, modern, çok büyük sayıda insanın alacağı şekle getireceğini projelerinde ifade etti. Taahhütlerini verdiler. Ama 15 yıldır gördüğünüz gibi statta en ufak bir ilerleme olmadığı gibi kulübümüzü de getirdikleri durumu hepimiz biliyoruz. Şimdi biz 30 Mart'tan sonra belediyeyi aldığımız an Zeytinburnu Spor'a dört elle sarılacağız. Zeytinburnu Spor'un o eski ihtişamlı, o muhteşem günlerine yeniden getirmeye söz veriyoruz. Ve stadımızı hiçbir kimseye kaptırmayacağız. Evet.
Evet. Zeytinburnu Spor, Zeytinburnu'nu bütün Türkiye'ye, dünyaya tanıtan çok önemli bir araç, çok önemli bir argüman. Biz Zeytinburnu Spor'u, Zeytinburnu Spor'u sevenleri, Zeytinburnu'nda yaşayan, Zeytinburnu'nun bütün çilesini çeken, Zeytinburnu için kara sevdalı olan bir yapıyla hem stadımıza, hem kulübümüze, hem amatör spor kulüplerine sonuna kadar sahip çıkacağız. Bunu buradan ilan ediyorum. Evet.
Bir araştırma yaptınız mı efendim? Bu vakıf ne yapacakmış burayı? Acaba bir girişimleri olmuş mu?
Vakfın, yani bir torba yasayla buranın Ermeni Vakfı'na, Ermeni Hastanesi Vakfı'na devredildiğini yakinen yeni öğrenmiş bulunmaktayız. Ne gibi <laughs> projeler olduğunu tam net öğrendikten sonra bu hususta da kamuoyuna açıklama yapacağız. Ama şunu herkes bilsin ki, bütün Türkiye bilsin ki, bütün Zeytinburnu insanımız bilsin ki Zeytinburnu Spor'a, Zeytinburnu Stadı'na sahip çıkacağız ve Zeytinburnu Spor yeniden ve istediğimiz gibi o muhteşem yer haline yeniden gelecek ve yeniden birincilikte top koşturan ve Zeytinburnu'nu temsil eden bir takım haline gelecek efendim. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet.
Bizim Emre abi söyle.
Yok, belediye.
Ha, buyurun söyle.
11.45 gidene kadar 12 olacak. Bir şey yapalım. Fotoğraf çekimi yapalım.